Hoş geldin dünyaya. Da bir rahatlasaydın abi, sen pijamanı falan giyseydin.
Kıyafeti çıkaracak zaman olmadı. Bir dur bir dur, bir kendime geleyim. Yoruldum.
Ha, iyi madem. Aç mısın abi? Bazlama çökelek falan verelim mi sana? Uzayda ne yediğimiz belli değil kaç gündür valla. Neyse sen yer çekimine falan bir alış iyice. Zaten daha konuşuruz programdan sonra da. İnsanların uzaya gitme isteği tarih boyunca sadece bir hayal olmaktan çıkıp teknolojinin ve bilimin ilerlemesiyle gerçeğe dönüşmeye başladı. Hatta artık eller değil, Türkler de uzaya gitti. İşte şu günlerde gündem oluşturan uzay yolculuğumuzun bazı detaylarını izleyeceğiz az sonra. Şahane Medya Canlı TV'yi uzaydan bile izleyen ve dünya üzerinde bizi takip eden özellikle Almanya, Azerbaycan, Fransa, İngiltere ve Danimarka'ya kocaman sevgiler, selamlar olsun. Doğrusu biz dünyada yemek yiyip de üstüne tatlı gelince şişkinlikten burun kıvırdığımız saatlerde ta uzaydaki amcamız ne yiyor acaba şu an diye pek merak etmiyoruz açıkçası. Ama astronotların uzayda yemek yemeyle ilgili özel eğitim aldıktan sonra tam olarak istediklerini de yiyebiliyorlar mı? Gerçekten işte bu bir merak konusu. Gerçi biz de dünyada artık ne kadar doyuyoruz bu pahalılıkla, bu da bir merak konusu. İşte yer çekimsiz mutfağın sırları.
Astronotlar uzayda özel tasarlanmış paketlenmiş yiyecekleri yerler. Bu yiyecekler genellikle sıvı, jel veya önceden hazırlanmış formda olup özel kaplarda bulunur. Bu tür yemeklerin yanı sıra astronotlar uzayda genellikle besin değeri yüksek, dondurulmuş kuru gıdalar tüketir. Ancak bilinmelidir ki yiyeceklerin uzaydaki tadı yer çekimi olmadığı için çok farklı oluyor. Hatta bu noktada uzaya çıkan ilk Türk astronotumuz olan Alper Gezeravcı'nın açıklamalarına göre astronotlar uzaya çıkmadan önce yemek seçimlerinde de bulunabiliyor. 70 civarı yemek ve 30 civarında içecek denediklerini ifade eden Gezeravcı elbette Türk yemeklerini çok özlemiş.
Olmuyor ki. Olmuyor bu ya.
Abicim ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bu düşüyor.
Düşecek tabii. Sen yukarıda yer çekimi yokluğuna iyice alışmışsın tabii. Unuttun mu? Dünyada yerin çekimi var. Burada paranın değeri bile düşüyor. Kaldı ki kağıttan uçak.
Ben pardon, tuvaletimi nasıl yapıyordum acaba ya?
Ha, <laughs> İstersen onu burada deneme. Çünkü yer çekimi var ya malum. <laughs> O rezalet olur burada. Bak şurada ileride sağda bir kabin var. O tam sana göre. Görüşürüz. Tabii uzayda bir yerden bir yere süzülmek ne kadar eğlenceliydi. Şimdi ayaklar yere basınca insan ne yapacağını şaşırır tabii. Hep söylüyorum, uzaylı da olsan ayakların yere basacak kardeşim. Öyle süzüle süzüle hayat geçmez.
Uzaydaki astronotlar yerçekimsiz ortamda serbest düşme durumunda olduklarından hareket etmek için itme, çekiş ve manevra teknikleri kullanırlar. Uzay üstündeki modüller arasında hareket etmek için genellikle özel tasarlanmış tutunma noktaları, kollar ve ayak askıları kullanılır. Astronotlar uzaya gitmeden önce yerçekimsiz bu ortam konusunda özel eğitim almaktadırlar. Merak edilen diğer konuysa astronotlar nasıl uyuyor? Cevabını hemen verelim. Astronotlar uyku esnasında uçmamak ve bir yerlere çarpmamak için uykudan önce kendilerini sabit bir noktaya bağlıyorlar. Ayrıca her astronotun 8 saatlik uyku programı olduğunu da biliyor muydunuz? Ha. Ha. Sonra? Ha, dur kız dur, ağlama hemen öyle. Gelir bence akşama ya. Ne olacak uzay dediğin şuradan şurası. Bak benim yanımda uzaydan gelmiş bir abi var. Ben onunla konuşurum. Bir torpil ayarlar, konuşur kendisiyle. Kapat sen kapat, ben ayarlarım şimdi. Kapat. Abicim bizim uzayda bir arkadaşımız var da kaç gündür haber alamıyoruz. Çoluğu çocuğu falan var, sefil olacak ya. Sen bir konuşsan, bir irtibata geçsen neme lazım. Şimdi orada uzaylı bir kadın falan görür, aklım aklı kayar. Şu program bitsin, ben telefon numarasını vereyim, sen bir konuş, olur mu? Çünkü yani aile, yani bu dağılsın istemiyorum ya.
Öyle zor olur. Şu yazıyı okusun, geri döner o.
Bu iş aslında hiç o kadar da kolay değil. Dünyada bile en eski iletişim aracı güvercinler veya denize bırakılan şişelerdi. Uzay iletişiminde bunlar da işe yaramaz. Öyleyse nasıl iletişim kuracağız?
Uzaydaki astronotlar iletişim kurmak için genellikle radyo dalgalarını kullanırlar. Uzay aracı ve yer kontrol merkezi arasındaki iletişim radyo frekansları üzerinden sağlanır. Astronotlar özel kulaklık ve mikrofon sistemleri aracılığıyla birbirleriyle ve yer kontrol merkeziyle konuşabilirler. Ayrıca yazılı iletişim ve diğer görsel iletişim araçları da kullanılabilir. Dolayısıyla astronotlar uzayda iletişim kurabilmek için radyo dalgalarını yani telsizleri kullanırlar. Dünya ile iletişim kurmak istediklerinde ise antenler üzerinden iletişime geçebiliyorlar. Bu nedenle iletişimin kesintisiz olması açısından antenlerin konumu oldukça önem arz ediyor.
Ben şimdi geceyle gündüz farkını biraz unuttum da o yüzden biraz uykum var. Sırtım da ağrıyor biraz.
Ah be abicim ya, giderken söylemiştim sana oralar soğuktur, bir şal alsaydın üstüne keşke diye. Kemikler kaslar iyice gevşedi tabii. Dünyaya inince de iyice tutulmuştur.
Neyse şuradan acile götür beni de bir jel versinler, sırtımı falan ovalasınlar.
Tabii tabii oldu, götürürüm tabii ki. Sen git içeride birazcık dinlen, uzan gidene kadar. O kıyafetleri de çıkar ama artık.
Ay, uzaydan geldiği belli olsun diye de hala kıyafetleri de çıkarmıyor. <laughs> Günümüzde uzaya gitmek nispeten kolaylaşmış olsa da uzaya gitmenin kişiye verdiği bazı fiziksel değişimler görülüyor. Uzaya gitmenin de bir yan etkisi olacak tabii.
Uzayda geçirilen süre boyunca yer çekiminin olmaması nedeniyle astronotların kemik yoğunluğu azalabilir. Aynı zamanda kas kütleleri azalabilir ve vücut sıvıları farklı bir şekilde dağılabilir. Bu durum uzun vadeli uzay görevlerinde ortaya çıkan bazı fizyolojik değişiklikleri içerir. Ayrıca bazı astronotların görme sorunları, kardiyovasküler etkiler ve diğer sağlık sorunları da mevcut olabilir. Bu etkilerle başa çıkmak ve astronotları uzun süreli uzay görevlerine hazırlamak için yeni stratejiler geliştirilmektedir.
Abi. Abi. Abi ya sen o kıyafeti artık bir çıkarsan üstünden, gerçekten bana artık bir gına geldi.
Alışmaya çalışıyorum. Atlet giyeyim dedim, kendimi çıplak hissettim bu sefer de. Daha bir gün oldu zaten, 2 saat oldu geleli. Hala şoktayım.
Tamam zaten yavaş yavaş olacak da neyse ben başka bir şey soracağım. Sen şimdi yukarı çıkınca şöyle dünyaya uzaktan bir baktın ya, neler hissettin? İlk ne söyledin mesela?
Ha. Bir insan için küçük ama insanlık için...
Yok yok, hayır hayır, onu 1969'da söylediler abi, o değil.
Yo yo tamam, yanlış oldu. Tabii ki hem dünyada hem de uzayda hiç unutmayacağımız dahi insan Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği üzere istikbal göklerdedir.
Ay ay ay, işte şimdi oldu abicim. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı ve minnetle anıyor ve gerçekten çok çok özlüyoruz. Sen sporuna içeride devam et bence. Ben de programa devam edeyim. Peki her şeyi konuştuk da acaba dünyaya döndükten sonra nasıl bir adaptasyon süreci yaşanıyor hiç bahsetmedik. Tekrar trafik gürültüsü, sık sık kopan internet, hatta gece karanlık çökünce uyumamız gerektiği hissine bile yeniden alışmamız gerekebilir. Bakalım dünyaya dönünce nasıl bir süreç yaşanıyor?
Astronotlar genellikle uzaydan döndüklerinde bir adaptasyon süreci yaşarlar. Uzayda uzun süre geçirmiş olan astronotlar, yerçekimi etkisi altında vücutlarını yeniden ayarlamak zorunda kalabilirler. Bu süreçte denge sorunları ve kas gücü kaybı yaşayabilmektedirler. Adaptasyon süreci genellikle birkaç gün ila birkaç hafta arasında tamamlanır. Astronotlar bu dönemde dikkatli bir şekilde yerçekimi koşullarına alışmak için egzersiz yaparlar. Ayrıca uzay görevi sırasında yaşadıkları stres, yorgunluk ve diğer faktörler nedeniyle psikolojik uyum süreci de önemlidir.
Saygıdeğer yolcular ve uzay meraklıları, uzay yolculuğu sadece bilim adamlarının ve astronotların değil, hepimizin içindeki keşfetme arzusunun bir yansımasıdır. Uzaya gitmek sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda insan hayal gücünün ve azminin bir zaferidir. Astronotların gözünden dünyaya bakmak bize mavi bir gezegenin ne kadar hassas ve kırılgan olduğunu hatırlatıyor. Uzaydaki bu perspektif evimizin değerini anlamamızı sağlar ve bu bilinçle dünyamızı daha iyi koruma yolunda adımlar atmamız gerektiğini vurgular. Hatta uzayda keşfettiğimiz bilgiler dünyamızdaki sorunlara yeni ve yaratıcı çözümler bulmamıza yardımcı olabilir. Gelecekteki nesiller için belki de bugünkü uzay yolcularının cesareti ve kararlılığı sayesinde yıldızlar arası yolculuklar bir gün sıradan bir hale gelecek. Baksanıza, aramızdan bir Türk'ün bir gün uzaya çıkacağını bile düşünmemişken günümüzde bu yolculuğun keyfini konuşabiliyor durumdayız. Hiçbir şey uzağımızda değil. Yeter ki bakmasını bilelim. Hep içimizden geldiği gibi. Dünyaya, uzaya ve her yere sevgilerimizle. Hoşça kalın.